Merhaba sevgili dostlar, değerli KABDER T V izleyicileri. Antalya Döşemealtı ilçesinde garip olaylar oluyor. Birincisi, kent mezarlığındaki bazı mezarların, mezar taşların, mezarların tahrip edildiği, mezar taşların kırıldığı bilgisi ve bunu yapan kişinin de akli dengesi bozuk olduğu bilgisi geldi. Ve gene Döşemealtı ilçesine bağlı Dağbeli mahallesinde Atatürk büstünün gene akli dengesi bozuk olan bir kişi tarafından kırıldığı, döküldüğü bilgisi geldi. Dostlar, neler olup neler bitiyor bunu anlamamız, öğrenmemiz lazım. Yerinde görmemiz gerekiyor. Özellikle mezarların tahrip edilmesi olayı çok ilginç. Yani Atatürk büstünün yıkılmasını anladık da bunu zaman zaman görebiliyoruz. Ama mezarların tahrip edilmesiyle ilk defa karşılaştık. Bunu gelin hep beraber Döşemealtı'na gidip oradaki kent mezarlığında yerinde görüp incelemeler yapalım.
Ya hangi vicdanla yapılıyor arkadaş ya? Nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz ya?
Merhaba KABDER T V izleyicileri. Bugün Antalya Döşemealtı ilçesinde çok garip olayların olduğu, bir sürü mezarların kırıldığı, tahrip edildiği Antalya Döşemealtı mezarlığına geldik. Çığlık yolu üzerinde bulunan bu mezarlığımızda e, yerinde görmek istedik olayları. Çünkü günlerdir konuşuluyor. Biz inanamadık aslında. Buraya gelince hakikaten inanılmaz dehşet verici bir olayla karşılaştık. Bakın sevgili dostlar, kırılan mezarları şöyle arkadaşımız çeksin, görsün. Burada daha çok bu bölgede Antalya Döşemealtı'nda yaşayan yerliler, tahtacı kesimler ve de daha sonradan yerleşmiş. Özellikle de dikkat ettik, e, tanıdığımız, bildiğimiz Alevi canlara ait olan mezarlar da burada var. Bunu e, farklı yorumlamak istemiyoruz ancak çok ilginç geldi bize. Böylesine tahrip edilmesindeki maksat neydi? Amaç ne? Neden böyle bir şey yapıldı? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Yani karakolun bize verdiği bilgiye göre burada akli dengesi yerinde olmayan birinin gelip yaptığını söylediler. Ama şöyle bir baktığımızda akli dengesi öfkelenen birinin en fazla hadi bir tane taşı vurdu kırdı, iki taneyi kırdı. Şöyle baktığımız zaman mermerlerin yerinden çıkarıldığı ve bir aletle bunun yapılması gerektiğini, yoksa böyle tekmeyle ya da elle yapılacak bir işin olmadığı görülüyor. Şöyle bakın dostlar, bu taşların kırılması öyle tekmeyle, yani intikam alırcasına, bir şeylerden sanki intikam alırcasına böyle bir şey yapılmış. Biraz daha ileri gidersek sevgili dostlar, isimlere de dikkat ettiğimiz zaman bildiğimiz bazı aileler var. Onların daha çok e, mezarları tahrip edilmiş.
Yani yaklaşık biz kendimiz birebir saydık. otuzun üzerinde mezarı biz kendi gözlerimizle gördük, şu anda saydık. Tek tek resimledik de hatta şimdi e, onları da size e, göstereceğiz. Şuraya bakın, yani inanılmaz bir şey. Bu bir kişinin böyle gelip tesadüfen çok öfkeyle yaptığı bir olay görünmüyor. Yani birileri burada bir intikam almış ama neden almış bilmiyoruz. Bunu da tabii yetkililerden araştırılması gerekiyor. Bu basit bir olay gibi görünmüyor sevgili izleyicilerimiz. Burada ciddi bir sıkıntı var. Yani bunu Antalya kamuoyunun da Türkiye'nin de bilmesi gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman yani burada neyin intikamını aldınız? Kimsiniz? Niçin yaptınız? Aklımıza türlü türlü sorular geliyor sevgili izleyicilerimiz. Eğer birileri bir amaç için yaptıysa gerçekten zamanlama çok kötü. Ülkemizin birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğu bir dönemde böylesine mezarları gelip tahrip ederek e, birliğimize, beraberliğimize darbe mi vurmak istiyorsunuz? Bunun da kafamızda soru işareti olmadı değil. Tabii biz böyle bir şey olmasını asla istemeyiz. Biz ülkemizi seven insanlarız. Yani mezarlar bizim maneviyatımızın yaşadığı yerler. Bu maneviyata saldırı neden? Ee, öğrendiğimiz bilgiye göre belediye de burada tahrip edilen mezarlara herhangi bir şey yapmayacağını, belediyenin herhangi bir hizmeti bu konuda olmayacağını söylemişler. Ama burada ben eminim ki şu anda sahiplerinin haberi olmayan bir sürü mezar var. Bunlar böyle kaybolup giderse ne olacak? Nasıl bir çözüm bulunacak? Belediye neden bu konuda duyarsız? Neden gelip bu onarma işlerini yapmak istemiyor? Bu da ayrı bir soru işareti. Ben Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Mezarlıklar Müdürü'nü buradan uyarıyorum. Gelin kendiniz görün. Günlerdir burada söyleniyor. Bu bir bugünlük bir olay değil. Günlerdir, bir haftadır böyle ama en ufak bir e, çaba yok burada. Şu anda hiç kimseyi de göremiyoruz. Yağmur olmasına rağmen geldik. Biz burada çekimimizi yapıyoruz. Ama belediye hizmetleriyle ilgili herhangi kimseyi de göremedik. Bir tedbir de göremedik. Ne bir kamera var, ne güvenlik var. Hiçbir şey yok. Burası çok sahipsiz. Yani böyle bir şey burada yapılıyor. İnanılmaz. Doğrusu çok şaşırdık. Çok üzüldük sevgili izleyicilerimiz. Umut ediyoruz ee, bizim düşündüğümüz gibi çıkmaz. Umut ediyoruz burada gerçekten onların söylediği gibi karakolun verdiği bilgiler doğru olsun. Oradaki bir kişinin akli dengesi bozuk bir kişinin yaptığı gibi olsun. Ama pek de inandırıcı gelmiyor. Akli dengesi bozuk olan kişi bisikletle buraya geliyor. Yani buraya elinde alet, malzeme olmadan bunlar nasıl kırılacak, nasıl yapılacak? O konuda gerçekten şüpheli. Biz bugün tespiti yerinde görmek istedik. Onun için geldik. Yağmurlu bir gün olmasına rağmen olayları ve yapılanları yerinde görmek istedik, belgelemek istedik. Evet, durum bu sevgili izleyicilerimiz. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama umut ediyoruz bizim düşündüğümüz gibi çıkmaz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederiz.